Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bugünkü analizlerden önce dünkü maçlardan bahsedeyim. Dün 9 tane maç vermiştik. İlk yarı 0.5 üstü. Bu 9 maçın 6'sı geldi. 3'ü gelmedi. Bu 3 tane yatan maç da Belçika Ligi'ndendi. Aslında çok gol olan bir ligden. Ama daha önce de söylediğim gibi bültenin kısır olması, çok fazla maç olmaması insanları göz önünde olan maçlarda sıkıntıya düşürüyor. Mesela şöyle göstereyim. Şu bizim lig ve takım istatistiğimize bakacak olursak. Şurada Belçika Ligi için %71.04 oranında ilk yarı gol başarısı var arkadaşlar. 260 maçın 184'ünde ilk yarı gol olmuş. Ama dün bu yatan 0.5'ların üstü hepsi Belçika'dandı. Yani enteresan bir şekilde. O yüzden dün yine biraz bülten vardı ama az bülten olduğunda o yüzden maç paylaşmamaya çalışıyoruz. Tabii paylaşmayınca da mesaj falan atıyorsunuz ama işte bu sebeple paylaşmıyoruz. Paylaşınca da ters bitiyor maçlar. Çünkü çok fazla olasılık yok. İlk olarak bunu belirtelim. Dünün analizleri 9'da 6 geldi. İşte Belçika'dan yattı 3 maçta. Bir diğer konu da şimdi sizlerden, takipçilerimizden bir arkadaş mesaj attı bize. Bizim bu Excel uygulamamızı, şu gördüğünüz Excel uygulamamızı birkaç iddia formunda görmüş. Ekran görüntülerini attı bana. İşte birkaç arkadaş paylaşmış. İşte bunun şifresini kırabilecek olan varsa, işte full sürüm olarak yapabilecek varsa yapıp burada paylaşır mı gibilerinde falan. Şimdi arkadaşlar bunun üstünde bir kere çok emek var. O yüzden herkes buna bir saygı göstersin. Bu kırmak için uğraşan arkadaşlar da varsa hiç boşuna kendilerini yormasın. Direkt bana ulaşıp benden rica edebilirler. Ben onlara yardımcı olurum, veririm yani. Bu emeğe saygısı olmayan arkadaşlar bana yazarsa ben Excel'i direkt onlara veririm yani, sıkıntı yok. Boşuna vakit kaybetmesinler. Bunu da buradan söyleyelim. Son bir konu da arkadaşlar, mesela bazı yazanlar oluyor. İşte oynadım, kaybettim falan gibilerinde. Şimdi ilk önce ne şekilde olursa olsun bunları oynarken belli bir sistem çerçevesinde oynamanız gerekiyor iddiayı. Mesela benim sistemim ilk yarı 0.5 üst. Her gün 15-20 tane maç çıkartırım. Mümkün olduğunca tekliden oynamaya çalışırım, canlıdan.
Yani birçoğunda zaten ilk yarı gol oluyor. Oradan kazancımı alırım. İlk yarı gol olmayan maça devre arasında 1.5 üstü girerim. Mesela bugün Belçika 3 tane ilk yarı gol gelmedi. 2 tanesinin 1.5 üst oldu ikinci yarı. İkisinin de nesine de oranı 1.65 1.70'ti. Yani kaçak siteden oynayan arkadaşlar çok daha fazla oran alır. O şekilde sistemim var. Bu sistemin dışına çıkmıyorum. Yani kimisi karşılıklı gol var oynar, kimisi 2.5 üst oynar ama öncelikle ne olursa olsun gerek bizim paylaştığımız maçlar gerek kendi oynayacağınız maçlardan önce bir sistem olması lazım. Sistem üzerinden gitmeniz gerekir. Kasanızı hesaplayıp o sisteme uydurmanız gerekir. Ben ilk yarı gol alıyorum. İlk yarı 0-0 biterse devre arasında 1.5 üst alıyorum. 70-75'ten sonra eğer hiç gol olmazsa 0.5 üstüne yüklü giriyorum. Bu şekilde benim kasam hiçbir zaman eksiye düşmüyor. İlla ki 0-0 biten maç da oluyor ama bugün mesela bültene bakarsanız bir tane 0-0 biten maç var. Onun dışında ben her maça böyle oynuyorum. İlk yarı oynuyorum. Olmazsa 1.5, olmazsa maçın sonuna doğru 0.5 üst giriyorum. Ve benim kasam hep artıda kalıyor. Siz de kendinize bu şekilde bir sistem yaparsanız kaybetmezsiniz. Tabi bazı arkadaşlar her şeyi hazıra beklediği için mesela o şekilde yazıyorlar. İşte şöyle böyle ya. Zaten maç paylaşıyoruz, söylüyoruz, sistemi söylüyoruz. Yani bir tek şifrelerini alıp oynamadığımız kalıyor. Yani bu şekilde zaten yani sadece beni değil hangi videoyu ya da hangi uygulamayı kullanırsanız kullanın kazanamazsınız. Yani size biz burada analiz sunuyoruz. O analizleri siz <clears throat> kendi sisteminize uyduracaksınız. Kasanız nedir bilmiyoruz. Ben şimdi atıyorum belki 1000 liralık oynuyorum, belki 10.000 liralık oynuyorum, belki 3 liralık oynuyorum. Yani benim oynadığım bahisle sizin oynadığınız bahis bir olmayacaktır. O yüzden kendinize göre kasa sistemi, işte oynama sistemi yapıp o şekilde oynarsanız yani kaybetmezsiniz. İlk yarı 0.5 üstü oynayacağım dersiniz, oynarsınız. Olmazsa maç sonuna kadar beklersiniz 70-75'e kadar 0.5 üstü girersiniz. Öyle bir meblağ atarsınız ki ilk yarı 0.5 üstten kaybettiğiniz tutar da geri gelir. Demek istediğim buydu. Şimdi maçlarımıza gelelim.
Şimdi ilk maçımız Avusturya Ligi Mariners Phoenix maçı. Hemen bakalım. İlk yarı ve taraf bahislerine riskli demiş. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı karşımıza. Banko seçim olarak 1.5 üstü verdi Excel. Yine söylüyorum, ben kendi sistemimden devam edeceğim. Size de bu şekilde önereceğim. Buna ilk yarı 0.5 üst oynayacağız. Marines Phoenix maçına ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanacağız. İlk maçımızı böyle kaydedelim. İkinci maçımız Konyaspor Beşiktaş maçı. İlk yarı 0.5 üst ve maç sonu 1.5 üst seçeneği çıktı sadece. Diğer bütün olasılıklara riskli dedi. Banko seçim olarak 1.5 üstü gözüküyor. Biz tekrar sistemimize aynı şekilde devam edip Beşiktaş maçı, Konya Beşiktaş maçına da ilk yarı 0.5 üstü diyeceğiz. Bu verdiğim maçların en sonda bir de yüzdesel Excel'de göstereceğim. Geçen videodaki gibi. Şöyle, üçüncü maçımız Mechelen. Yine Belçika. Dün Belçika bayağı sıkıntı çıkarmıştı bize. Bugün yine Belçika'dan maçlarımız olacak. Çünkü dediğim gibi bültende doğru düzgün maç yok. Maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst seçenekleri çıktı. Banko seçimi olarak 1.5 üstü gözüküyor. Biz bu maça da, 3. maçımıza da Mechelen maçına ilk yarı 0.5 üstü diyeceğiz. Dördüncü maçımız yine Belçika'dan. Charleroi Leuven maçı. Banko seçimi olarak 1.5 üstü, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri verdi uygulama. İlk yarı 0.5 üstü tercihimiz olacak bu maçta da. <clears throat> Dileyen diğer seçenekleri de oynayabilir. Biz sistemimizi bozmadan ilk yarı 0.5 üstü diyeceğiz. Bir diğer maçımız o da Belçika'dan.
Beerschot Anderlecht maçı. Banko seçim 1.5 üst. Maç sonu 2. İlk yarı 0.5 üst. Maç sonu 1.5 üst ve maç sonu 2.5 üst seçenekleri çıkıyor karşımıza. <clears throat> Sistemimizin devamı ilk yarı 0.5 üst olacak. Bu maçımızı da kaydedelim. Ve son maçımızda Newcastle United maçı olacak. Manchester United'la oynayacak. Banko seçim 1.5 üst. İlk yarı 0.5 üst. Maç sonu 1.5 üst. Maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçenekleri çıktı karşımıza. Biz yine diğer maçlar oynadığımız gibi bu maça da ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanacağız. Ve maçımızı kaydedeceğiz. Şimdi arkadaşlar 6 tane maç vermiş olduk. Şimdi bu 6 maçın hepsini tek bir kuponda oynayıp ondan sonra kuponu bana atıp işte ben tek maçtan yattım, iki maçtan yattım diyen arkadaşlar oluyor. Her zaman söylüyoruz. 6 maç varsa bu 6 maçı 3'e bölün. Yani ikişer ikişer yapıp 3 kupon yapın. Bunların zaten hepsi canlı maçlar. Canlıdan tek tek oynayın. Ama bütün maçları tek bir kupona toplamayın. Her videoda belirtiyoruz. Tekrar söyleyelim. Şimdi bugünkü analizlerimiz bu şekilde. Bir de yüzdesel dilimde 5 tercihli Excel'imize bakalım. Yani bu mesela karşılıklı gol var falan çıkan. Biz şimdi 0.5 üst oynadık hepsini ama diğer tercihleri oynamak isteyen arkadaşlar için onlar da bir yüzdelik dilimlerini görsün. Mesela Avusturya'daki Marines maçına bakalım. Marines Wellington Phoenix maçı. Şöyle 5 tercihimiz burada. Birinci tercih 1.5 üst 76,37. İkinci tercih ilk yarı 0.5 üst 71.3. Üçüncü tercihimiz 3.5 alt %70. Dördüncü tercih ilk yarı 1.5 alt %65. Beşinci tercihimizde karşılıklı gol var. %54.5 bunun yüzdesi de. Dileyen arkadaşlar da bu 5 tercihe yüzdelerine bakıp oynayabilirler. Hemen bir sonraki maçımıza bakalım buradan. Konyaspor Beşiktaş maçına bakalım. İlk tercihimiz 1.5 üst %72.56. İkinci tercihimiz ilk yarı 0.5 üst 69.34. Üçüncü tercihimiz 3.5 alt 66.95. Dördüncü tercihimiz ilk yarı 1.5 alt 62.86. Son tercihimizde karşılıklı gol var 54.64 yüzdesiyle.
Yüzdesel olarak en yüksek 5 ihtimal burada. Mechelen maçına bakalım. Mechelen Sereysen maçı. 1.5 üstte %79.14 demiş. İlk yarı 0.5 üst 72.81. Üçüncü tercih 3.5 alt demiş 65.67. Dördüncü tercih ilk yarı 1.5 alt 58.18. Ve son tercihimizde karşılıklı gol var 57.43 arkadaşlar. Bunu da oynamak isteyen arkadaşlar buradan bakabilir. Bir diğer maçımızda o da Sporting Charleroi maçı olacak Leuven'le. Bunun da 5 tercihine bakalım. İlk tercih 1.5 üst %80. İkinci tercih ilk yarı 0.5 üst %75. Üçüncü tercih 1.5 alt %65. Dördüncü tercih 3.5 alt %64. Ve son tercihimiz 2.5 üst %59 olarak vermiş. Bir sonraki maçımızda Beerschot Anderlecht maçı. Bunun da 5 olasılığına bakalım. Birinci tercih 1.5 üst diyor. %76. İkinci tercihe ilk yarı 0.5 üst demiş. %74. Üçüncü tercih 3.5 alt %67. Dördüncü tercih ilk yarı 1.5 alt %60. Ve son tercih maç sonu 2 %57. Bunu da yüzdesel dilimlerini bu şekilde görmüş olduk. Hemen Newcastle maçına da bir bakalım. Newcastle Manchester United. İlk tercihimiz 1.5 üst %78.5. İkinci tercihimiz ilk yarı 0.5 üst %73. Üçüncü tercih 3.5 alt %64. 1.5 alt %60 da dördüncü tercihimiz olmuş. Ve son tercihimiz de 2.5 üst. O da %56.5 oran değer vermiş. Bu şekilde hazır analiz, banko sistem analizi ve yüzdelik dilimde 5 seçeneği gösterdik arkadaşlar. Şimdi YouTube'da yorum yazıyorlar. Excel'e nereden ulaşabiliriz? Excel ücretli mi? Nasıl temin edebiliriz gibi. Şimdi arkadaşlar YouTube'da açıklama kısmında hemen video açıklamasının altında direkt hazır linkler halinde var. Oralara tıklayıp Bizimle iletişim sağlayabilirsiniz ya da şu videonun sonunda gösterdiğimiz gibi Instagram, mail ve Telegram adreslerinden Excel ile ilgili her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bugünkü video bu kadar. Hepinize bol şanslar dileriz. Kendinize iyi bakın.